İşte arabayı buraya park etmiştik, bizim Müftü Bey'in arabası. Mazgirt ilçe müftüsünün. O da bir yere kadar gitmişti. Arabanın üzerine işte çatıdan kar düştü. Böyle haşat oldu araba.
Çocuk arabanın içinde miydi?
Arabanın içindeydi.
Şey, bir anda a- üstten bir şeyler geliyordu. Korktum, bağırdım. Bir, birisi geldi, beni arabadan indirdi.
Ben, ben geldim kızım.
Ben dışarı çıkardım.
Çalışan arkadaşlarla bir Yukarıdan çatıdan düşen kar e, çok şiddetli bir şekilde düştü. Ve çocuğu da çıkardık. E, babası da geldi tekrar. Çok arabayı da görüyorsunuz zaten. Çok kötü bir durumda şu anda.